Peppa, George, çocuklar nakit paraya ihtiyacım var. Benim için ATM'den para çekip gelir misiniz lütfen?
Anne, çizgi film izliyoruz ama.
Gelince devam edersiniz.
Tamam, kaç para çekeceğiz ve bu kartın şifresi ne?
100 para tatlım. 4, 5, 6 da şifresi. Teşekkür ederim çocuklar.
Hadi George gidelim. İşte geldik. Önce bu kartı ATM'ye sokacağız, sonra şifre gireceğiz. Şifremi gizliyorum.
Please confirm the fingerprint.
Açılması gerekiyordu. Neden açılmadı ki? Acaba şifreyi mi yanlış yazdın? Hadi bir daha girelim. İşte ATM'ye geldim. Şimdi para çekeceğim. Aa, sıra var, biraz bekleyeyim.
Please confirm the fingerprint.
Galiba oldu.
Master, the door has been opened.
Aa, neler oluyor böyle? Ha, yaşasın, çok paramız oldu. <laughs> Aa, ne oldu böyle? Olamaz. Galiba ATM bozuldu. Çocuklar, çocuklar durun. Paralar uçuşmadan, kaybolmadan hemen toplayalım. Bunlar sizin değil. Belli ki ATM bozuldu. Hemen bankaya gidip iade etmeliyiz ve güvenlik güçlerine haber vermeliyiz. İşte bankaya geldim. Neyse ki müşteri yok. Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldiniz. İşleminiz nedir acaba? Biz bu paraları iade etmek istiyoruz. Çünkü ATM'den para çekerken ATM bozuldu. Buyurun. Aa, demek öyle. Hemen paraları teslim alabilirim. Bir bakalım. Tamam. Hangi ATM'ydi bu? Söyleyin, ben oraya tamirci göndereyim. Buraya yakın. Hemen iki sokak aşağıda parkın oradaki ATM. Ah, yakınmış. Tamam. Güvenlik bakar mısın? Paralar sayıldı. Güvenli bir şekilde çantaya yerleştirelim. Aşağıdaki ATM'ydi değil mi? Evet. Tamir ettikten sonra bu paraları da ATM'ye tekrar geri yatırırsın.
Evet. Hallettik. Size de teşekkür ediyorum duyarlı davrandığınız için. ATM'den de daha sonra güvenli bir şekilde paranızı çekebilirsiniz.
Tamiri yaptım şimdi. Bankanın kartını sokalım bakalım açılacak mı? Evet. Bankanın şifresi.
Please confirm the fingerprint.
Parmağımızı okutalım. Ha, güzel. Açıldı.
Master, the door has been opened. You can take the money.
ATM'den uçan paraları hazneye geri koyalım. Evet, tamamdır. Artık ATM'yi kullanabilirsiniz. İyi günler. Çok teşekkürler. Aa, çocuklar siz benden önceydiniz. Sıramı beklemeliyim. Önce siz çekin, ben sonra çekerim. Tamam. Deneyelim.
Please confirm the fingerprint. Master, the door has been opened. You can take the money.
İşte annemin istediği 100 para. Heh, evet, sıra bana geldi. Görüşürüz arkadaşlar. Anne, işte paran. Bu da kartın.
Aa, çocuklar nerede kaldınız? Sizi çok merak ettim.
<laughs> Neler olduğuna inanamazsın. ATM bozuldu biliyor musun?